Hiçbir konunun geçmesini istemiyorum. Katerina hoş geldin. Eğlendir bizi. Niye ben şey miyim? Soytarı mıyım burada? Böyle mi yapmam lazım? Güneş'im zaten hayatımıza bakıyoruz. Biz en azından dedik ki yüz yüze konuşursak bazı sorunlar varsa yüz yüze içimizi kusalım bitsin. Ben kusmasında da değilim. Hani bitsin dedim, anladın mı? Hakkında konuşulmasın. Bu amaçla yazıyorum. Sevgilim var deniliyor. Ben de diyorum sevgilini al gel. Oğlum daha ne yapayım? Aha bu kadar oldum lan. Gavat oldum gavat. Al dedim gel. Al dedim onu buraya gel. Ben daha ne diyeyim? Ama insanlık da yaramıyormuş, onu da öğrendim. Bir de üstüne küfür edince dedim yok dedim. Ya bu çocuk dedim, bunu dedim al hediyesini otursun ağlasın, bu dedim bir şey olmaz yani bununla. Ben bu kez son kez daha onu anladım. Katerina cansın. O yüzden arkadaşlar Betül Şahin sağ ol ya Germany. Aa Germany beni, beni Almanya'ya götür. Beni al götür buradan. Betül gel beni al. Betül beni al. Beni alsana buradan. Gökçe cansın ya. Kanka ben diyeceğimi dedim. Daha da bir şey demem. O yüzden bir daha asla varsa konu geçmeyecek. Gökçe bak bir daha da yollarsan olmaz kardeşim. Bize eğlen varsa yoksa Ciomen. Eyvallah kardeşim ya. Ay, şarkı hakkında ne düşünüyorsun? Allah yolunu batına açık. Çok başarılı, çok güzel. Daha da çok güzel olsun. Cansu'yu mu alayım? Cansucuk mu? Cansucuk da ne yapayım? O zaman Cansu'ya söyleyin yollasın alsın. Herkes Cansu'nun yayınına gitsin arkadaşlar. Ciomen'e al yazın. Koş. Koş eskisi gibi biz yayın basalım. Bu böyle olmuyor. Bir ortalığı elli altı yapmak lazım kardeşim. Ben bere mi taksam ya? Katerina Ledinek mi? Oo <laughs> hoş geldin ya. Kankam Kur'an çarpsın bugün tamamen hani herhangi bir sorunları bitirmek amaçlı öyle vardı. Herhangi bir sevgi ya da bir şey yok artık. Yani bu kadar kötü konuşan bir insanla asla zaten olmaz. Pazara kadar değil kardeş. Sevgilim yok kardeşim, kullanmıyorum ya. Biz zaten... Aynen kanka, benim hatam sadece değer görmeyecek insanlara fazla değer göstermem. Başka hiçbir şey değil. Katerina çok teşekkür ediyorum. Hangi takımlısın? Beşiktaşlıyım sen. Abi değişim yap. O zaman hadi yapalım. Nasıl yapalım? Bak şimdi. Şimal en sonunda alacağım bunları, tamam mı? <laughs> Neyse. Tutacağım bu asaları. Böyle tutacağım. Arkadaşlar aynen sevgilisi olduğunu söylendi. Ben de dedim ki al dedim onu gel buraya. Al dedim buraya gelin. Anladın mı? Alın iki, üçümüz adam akıllı konuşalım. Bir daha hakkında konuşma yani, anladın mı? Madem sevgilim var biraz saygılı seviyeli oldu. Ne biçim bir şey. Oğlum çocuk da gavat lan. Bu ne lan böyle? Sevgi, ben düşünsene benim yeni sevgilim olacak, eski sevgilisine sallayacak. Hayırdır lan derim. Otur lan oturduğun yere. Kim kime kanka bak bu kadar geniş büyümedik ya, kusura bakmayın. Şimal beni utandırıyorsun biliyor musun? Lan bir dakika lan boş mu? Aynen bir dakika ben bunu ben bunu anladım, bu neredeki Şimal. Ben bunu çıkardım, dur kız seni takip alacağım. Destek mi? Neye destek kardeşim? Ne tür bir destek? Alıyor mu Cansucuk? Kimi basalım lan? Gelin lan yayın basacağız. Madem öyle bu saatten sonra yargı dağıtıyorum lan burada. Hadi buyur. <laughs> Morgül Yılmaz Morgül'ün yayınını basalım. <laughs> Yılmaz Morgül'ün yayınını basalım mı?
Açacağım açacağım şimdi. Bak yargı dağıtıyoruz bugün. Şimal Yavuz teşekkür ederim, çok sağ ol. <laughs> Çok sağ ol. Niye mavi tikin yok? Kardeşim akımlara birazcık galiba uymadığımızdan dolayı, yani sürekli içerik ürettiğimizden dolayı akımlara uymak gerekiyor. O yüzden birazcık eksiğimiz olabilir tabii ki de. Ya da kimseye evimize et soteye davet etmiyoruz. O yüzden mavi tikimiz yok. İstek...
Şahlar mat şahlan haykır. Taptıkları sadece title. Sokakta gang, yatakta tiger.
Yatakta.
Benim olay kolay değil, yardır. Peşi
Ne yapıyoruz? İyiyim Hayrun İsa. Siz ne yapıyorsunuz ya? Siz ne yapıyorsunuz ya? <laughs>
Hepsini. Bankadaki maraton yaparım adım ol. Maradona gibi geçer altında bir aman.
Şurayı söyleyeceğim. Dur. Geliyoruz hadi. Hadi hep birlikte söylüyoruz hadi. Efendim kardeşim yayın mı basıyoruz?
Her yaptığım it gibi, havlayın arkadan it gibi. Bana bit dedin ama bilim bitmedi. Tırnakla tırmandım, beni biri itmedi. Rengimde erik dur, yeni başladı ilk dur. Şu anda kızgın pitbull gibiyim. Hepsini vur. Polemik arama, panik havası var ama polis arabası dikizde basıyorum arada otomatik bir sana dolu atıyorum sola otobanı tutup ucu tutup kaçıyorum aradan.
Sallandaki dayı yapıyor ya. <laughs> Ya Şimal beni bunlarla kandırma ya.
Tek tek I Q.
Selamlar bro, Sena, Ceren, Eren, Veren. Sen de tatlı bir kızsın, hoş geldin. Aslen nerelisin? Aslen Adanalıyım. Sen nerelisin?
Yapacağız başka kötü şeyler yapacağız.
Saçım bozuk biliyorum.
Şahit çapraz önümüze
Ledine, Katerina çok teşekkürler ya.
şeyler yapacağız başka.
Yapacağız başkan, kötü şeyler yapacağız. Mesleğin ne Cio? Babayım. <laughs> Babayım lan. Boz saati kopardım lan. Oğlum saat koptu lan. Sizin var ya bana bir şey söylemeniz hep zarar ha. Vallahi zarar. Bugün benim doğum günüm, hatta yayında arkadaşlarımla hediye olarak yayın alır mısın beni? Kardeşim doğum günü kutlu olsun, nice mutlu senelerin olsun ama şu an yayını almasam daha iyi sanki. Kimin yayını basalım? Toplanın lan. Toplanın, yayın nasıl basılır gösterelim lan. Nerede? Kimi basalım? Kime basalım? Ay, yayını hangi arkadaşımızın yayını basalım? Kötü şeyler yapacağız başkan, kötü şeyler yapacağız. Batu gülme kardeşim, papatyalı siviti vermedin. Sena Cena Eren Veren. Sena Ceren Eren Veren. <laughs> Senin öyle bir ismin vardı ya. Sen neden böyle yaptın? Ne diyorsun? Ne diyorsun? İyiyim, sen ne diyorsun? Basalım abi, dur bakalım lan kime basacağız şimdi, bekleyin. Kötü şeyler yapacağız başkan. Adem Azer mi? Kimi yayını basak? Kimi yayını basalım lan? Ben anlamadım. Çok değişik insanlar çıkmış arkadaşlar. Önceden yani bu yayın muhabbeti bu kadar sıralı ya da herhangi bir şey yoktu ya. Nasıl böyle oldu ya? Kocaeli bizim aynı böyle konuşuyorsun.
Ece, Cio ve sevgilisini linçleyin demiş ya arkadaşlar. Hani böyle yayında böyle bir kelime kullanmış. Ben de şunu bugün bir olay anlattım sizlere. Bakın dedim ki ben bugün aradım arkadaşlar. Hani sorunun neyse, sıkıntın neyse gel dedim, yüz yüze konuşup çözelim. Ece dedim gel dedim, neredeysen yani müsait olduğun zaman görüşelim. Konu sıkıntın neyse yüz yüze konuşup bu konuyu dedim bitirelim. Bana dönüp verilen tepki şu: sevgilim var. Ben de kabul dedim. Al sevgilini gel oturalım. Bu bence gayet normal bir konu. Değil mi? Al sevgilini gel dedim, en azından yani uzak durman gerektiğini söyledim size. Yok abi ona da gelmedi. Baktım sövdü kapattı. Bu dedim insanın karakterini belli eder. Benden bu kadar, bir daha da asla ve asla yani o tür bir muhabbet yok, anladınız mı? Daha da öyle bir muhabbet yok, açmayın. He, Ece de dönüp demiş yani Cihan'ın sevgilisi olsa gidin onu linçleyin. Yani öyle terbiyesizlikler yapacak insanlar değilsiniz. Anladın mı? Önüne Ares'in yayınını basalım. Ne diyelim Ares'in yayında? Diablo Ares'in yayınını mı basalım? Ama hep birlikte gitmemiz lazım. Ne yazalım? Ne yazalım lan? Hakkımızda konuşmadan hakkınızda bildiklerimizi unutmayın. Şş. Arkadaşlar madem öyle tamam biz de kaldırıyoruz. Ares'in yayınına gidin abi herkes. A'dan Z'ye Ares'in yayınını basıyoruz arkadaşlar. Hakkımızda konuşmadan önce hakkınızda bildiklerimizi unutmayın. Bu cümle biraz yani biraz uzun oldu ama. Hakkımızda konuşmadan önce hakkınızda bildiklerimizi unutmayın. Gidin yazın arkadaşlar. Bu saatten sonra öyle lan, hadi herkes. Hadi yazdırın bakayım. Ne? Neki neki baba yeri yeri caş bi. Uzun makarnayı basalım. Arkadaşlar uzun makarnayı yayını birazdan basarız dur. Özgür şimdi olmaz. Gidin basın. Ares'e bir girelim bakalım. Durun bakayım. Söyleyin bir istek atsın ya. Şş. Söyleyin bir istek atsın arkadaşlar. Kötü şeyler yapacağız başkan. Mekanın sahibi artık geldi, anladınız mı? Boşaltın lan. Şş. Soytarıları alalım şuradan. Şş. Arkadaşlar çoluk çocuğu bir alalım şuradan. Oo Şimal Hanım burada mıydınız efendim ya? Eren Ceren Sena Eren Veren neredesiniz acaba? Kötü şeyler yapacağız.
Bir vururum var ya, Alzheimer olursunuz. Bütün bildiklerinizi unutursunuz. O takoz müziğe de söyleyin, onu kokoş yapacağım. Nasıl laf sokacağım abi?
Aa, fanın geldi. Fanın yayın bastırdı.
Kimin fanı?
Senin fanın yayın bastırdı şu an. Yayın...
Aa, o mu, onu mu yaptı? <laughs> Hayır, bu takoz Musti'nin adamları bunlar.
Hayır, Cio yazıyorlar.
Cio mu çağırıyormuş beni?
Bilmiyorum, Cio.
Ha, beni, benim şeyim fanım. Fanım Cio. Ama mavi tik yok onun ya.
Evet, fanın var.
Mavi tiksiz canım fanım. Bunu <laughs> ben, ben de Musti, takoz Musti yaptırıyor sandım. Cio mu yaptırıyor?
Cio yazıyorlar.
Ben ne bileyim abi. Cio'yu al, tamam alayım. Alayım Cio'yu, bakayım derdi neymiş. Ha?
Elvin Radoslav. Elvin kardeşim hoş geldin ya. Vallahi hoş geldin ya. En büyük düşkünüm ne abim? Ya bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu takoz gene mi yayın basıyor?
Şarkı çıkardığı bok gibi şarkıydı. Kankam e, şöyle bir şey, insanların emekleri hakkında böyle kötü konuşmayın. Olur mu? Kim beni çağırıyor acaba? Şş. Kim beni çağırıyor arkadaşlar? Babayım dediğin tarafı paylaş. <laughs> Babayım lan. Babayım. Ares'i al dedi. Aynen bir alsın bakayım ya. Seni Sena Cena, şey Sena Cena Eren Veren. Hoş geldin Sena. Bak Şimal gene kendini unutturmuyor. Şimal birazdan e, arkadaşlar yayına geldiği zaman şuraya bir yargı dağıtalım ya. Ya alsın bakayım ya, sana benim fanım dedi. Kimmiş? Kimin fanıymış? Kötü şeyler yap. Arkadaşlar kim kimin fanıymış ya? Dur bakayım alsın da azıcık. Yayın artsın ya garibimin, gelsin gelsin. Tanımadığım birilerini al. Benim mavi tiksiz fanım, kurban olduğum içeriklerimi çalan hırsız. <laughs> Kim lan fanım? Abi bana değişimi öğretsene kardeş. Bana değişimi bir öğret ya, biz değişim yapalım. Yani kimin ne bok olduğunu biz biliyoruz lan. Nonoşlar. Delikanlı olun azıcık. Kanka takoz mustiği bana takmayın ya. Nerede bu? Nerede bu nerede? Benim mavi tikli fanım. Ben, ben fanım nerede? Benim idolüm nerede? <laughs> İdolüm nerede? İdolüm. İdolüm. Nerede bu arkadaşlar? En iyi kaçta bir sorsanıza ya. O arkadaş en iyi kaçtaydı acaba? Kötü şeyler yapacağız başkan. Kötü şeyler yapacağız. Arkadaşlar ee, benim idolüm acaba kaçıncı sırada? Yüzden sonrası gözükmüyor da. Tamam neredeymiş o ya? Tamam neredeymiş neredeymiş söyleyin, alacağım şimdi. Kötü şeyler tanımadığım birilerinin adı. Tabi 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 tabi. Ölmeden aşklara bak bir ara. Arkadaşlar en iyi kaçta olduğunu söyleyin de istek yolladım ya. Atsın atsın. Ahmet Kırgın eyvallah kardeşim, canını yerim senin ya. Sağ olasın. Nerede bu arkadaş ya? İdolüm, idolüm. üç yüz izleyicisi var. Kankam üç yüz. Ya istekler açık açık. Nerede bu? Yönetici ayarları, gelin bakalım. Kötü şeyler yapacağız başkan. Kötü.